Birinci buketi.
Evet, birinci burada.
Helal olsun sana.
Şöyle ablamızı da görüntüleyelim.
Aynen.
Nergis e, bunun otuz sene önce e, köyde az bir ekim vardı, şimdi çoğaldı.
Mehmet abinin eserleri.
Ağaçlarımız e, bal mumuyla hazırlandı.
Güzel bir sanat eseri olmuş. Ahşap. Güzel görünüyor. Bakın çok da güzel küpeler yapmışlar. Bayanların dikkatini çeker muhtemelen. Hepsi el emeği belli.
Evet, bu adam benim babam. Benim babam tanıyorsunuz değil mi? <laughs> Çapkınlığın kitabını yazar bu. Biliyorsunuz değil mi? Emre babamı hemen güzel misafir et. Ben hemen türkülerimi söylemeye devam edeyim. Bana ne gidiyorsun, elleri seviyorsun, burada ölüyorsun, şerefsizden bana ne?
İkinci Nergis Şenliği'nden herkese merhabalar. Muhtemelen bizi güzel görüntüler bekliyor. Burası Tarsus'un Pirömerli köyü. Pirömerli köyünün biraz bu tarafına kurmuşlar. Nergizlerle ünlenmeye başladı burası. Köylü birçok kişi nergiz yetiştiriciliği yapmaya başladı.
Şu an puanları topluyoruz.
Bu da onların yetiştirdiği nergizlerin ikinci şenliği oluyor. Kalabalıktan bilmiyorum sizlere sesim geliyor mu ama
Ee, sahnemizi biraz geri alabilir miyiz?
burası bayağı güzel.
Jürilerimizi biraz daha arka kısmı.
Şöyle bir etrafı bir gözleyin.
Evet, Demet yarışması heyecanı şu an had safhalara ulaştı bence. Şu an puanlar toplanıyor çünkü.
Biz biraz geç geldik ama şu anda bir yarışma varmış.
Yarışmacılarımız da bayağı heyecanlı bekliyorlar.
Bakalım şöyle yakından sizlere görüntü almaya çalışayım.
Tabii misafirlerimiz de aynı şekilde.
Bu demet yarışmasıymış. Şöyle biz de bir göz atalım mı demetlere? Bakalım yarışmanın kazananı kim olacak? Şu an için beklemedeyiz. Etrafın atmosferin tadını çıkarıyoruz. Bu arada hava on beş derece, on beş on altı derece civarı. Yalnız güneşin etkisiyle hissedilen yirmi dört yirmi beş civarı. Malum Tarsus sıcakları ama yani yukarıda insanlar sıfır dereceyle mücadele ederken şu an rahatız çok şükür. Yazın yanıyoruz ama kışın da gayet rahatız gördüğünüz gibi. Şimdi sizler için bir de standlara göz atalım bakalım. Ortam renkleri ne şekilde.
Hayır, batırmıyor, ikinciyi batırmıyor.
Nergis reçeli yapmış.
Buraya mı atıyor? Hayır.
Nasıl abi bu Nergiz'le ilgili bize bir şeyler anlat ya. Bu köy nasıl başladı Nergiz'e? İzleyicilere bir şeyler sun bakalım.
Nergis e, bundan otuz sene önce e, köyde az bir ekim vardı. Şimdi çoğaldı. Bu iş ticarete döndü artık.
Köyün havası, suyu, toprağı demek ki yarıyor.
Tabii yeri uygun. Rakamı uygun. Burası altı yüz rakamında.
altı yüz rakım.
Evet.
Anladım.
Kırsal olduğu için kırsalda daha randımanlı yani.
Anladım. Peki özel bir bakımı var mı abi?
Bakımı bir sefer ilacı var, gübresi var.
Anladım.
Başka bir ilacı yok.
Genel olarak doğal ürün sayılır yani.
Evet, doğal ürün.
Zaten kokusundan da belli abi. Elinize kolunuza sağlık.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Lütfen dikkat, sağlık ekibinin.
Kolay gelsin abi. Eyvallah. Hoş bulduk. Bereketli olsun. Ne yapıyorsun abi? Palıza mı hazırlıyorsun?
Pişiriyoruz, evet.
He iyi, palızayı pişiriyorum maşallah.
Evet, sağ olasın.
Heh, yengemden nişastayı veriyor. Oo, elinize sağlık valla. Mis gibi.
Afiyet olsun. Herkesi bekleriz.
İnşallah gelen herkes taze taze tadına bakarlar. Sebil'in lezzet harikaları.
Sebil'den
Sebil'den de bir standımız burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet abinin eserleri.
Ee, Sebil'den geliyor. Ağaçlarımız e, bal mumuyla hazırlandı. E, tamamıyla doğaldır arkadaşlar.
Vallahi elinize sağlık, gayet de güzel görünüyor. Her mutfakta yerini alması gereken güzel eserler bunlar. Hepsi el emeği, göz nuru değil mi abi? Elinize sağlık abi. Eyvallah. Bu yöreye uygun bitkiler galiba ama kaktüsler vesaireler hepsi aynen güzel görünüyorlar vallahi.
Çeşitlerimiz de burada.
İyi, bereketli olsun. Kekik de, kekik değil mi? Yanlış olmasın. Gene bu yörenin keki.
Tabii tabii buraya öğrenin keki.
Vallahi çok da güzel görünüyor.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Nane de var. Elinize sağlık, kolay gelsin.
Teşekkürler.
El emeği görüyorsunuz. Baharatlar, el işçilikleri. Yumurtalar da tabii hepsi buradan. Şöyle yapalım.
Evet, birinci burada.
Birinci,
Evet, var ablacığım, dolu dolu taç.
ya, yarışmanın birinci mi buradan abla?
Yani şenlikteki en güzel taç.
Yarışmanın birincisi mi buradan dediniz? Öyle mi? Maşallah. Ya,
Birincisi burada, üçüncüsü burada. Enler burada.
ya vallahi enler buradaymış ablacığım. Aynen ya, elinize sağlık.
En güzel de taçlarda.
Şöyle ablamızı da görüntüleyelim.
Aynen.
Çok da yakıştı.
Var ablacığım.
Aynen, tebrikler. Bu tomurcuk olmasının sebebi biraz daha uzun ömürlü olsun evde daha, değil mi? Çok daha güzel olmuş. Elinize sağlık vallahi. Evde daha uzun ömürlü kokusu salar. Ayrıca soğanlar da bu şekilde dikime hazırlar. Hava muhteşem, renkler çok güzel, koku harika. Ortam şahane. İnsanlar cıvıl cıvıl. Gördüğünüz gibi. Yani şu şu bayrakları göstersem zaten ortamın nasıl bir ferah olduğunu gö- görürsünüz, anlarsınız. Gördüğünüz gibi. Dalgalanıyor mübarek. Bayağı da kalabalık ya o. Bir yarışma söz konusu burada. Aşağı standlarda bir gidelim yavaş yavaş. Bakalım orada ne sürprizler bekliyor bizleri. Sadece Nergis değil çünkü farklı e, yöresel ürünler de mevcut buralarda. Şöyle bakalım bakalım. Çocukları da eğlendiriyorlar. Belediyenin etkinlikleri güzel olmuş. Ablamız ne güzel pişiriyor. Elinize sağlık abla. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Tamam ya, hadi bakalım.
Bizim yayla sucuklar bu Kayseri'ydi vesaire, yani diğer illerin sucukları gibi olmaz. Daha bir lezzetli olur. Buraya gelen tadan bilir sadece. Kasap sucuk deneyimi diyelim biz buna. Görüyorsunuz tütüyor mis gibi. Siz alamıyorsunuz ama keşke olsa da bir yeseniz. Allah herkese nasip etsin inşallah. Kolay gelsin. Bak şöyle sıcak sıcak döküyorum maşallah. Bak sen, bizim lavantacılar da burada. Şunları da bir çekelim bakalım ne yapıyorlar. Nergizle lavantayı karıştırmışlar burada. Mis gibi bir koku sunmuşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Ortamın beyaz renginden farklı bir sizinki var şu anda. Çok da güzel karışım olmuş vallahi. <laughs> Bir tane bir o kadar da olmasak da bir tanıdık renge geldik.
YouTuber gelmiş, YouTuber.
Şey Gördüğünüz gibi ürünler çok da güzel görünüyor. Körmenliğin lavanta vadisi burası. Zaten kanala abone olanlar, izleyenler bu standa aşinadır.
Hangi kanal?
Tarsus Salih abicim.
Tamam, takip ederiz.
Kolay gelsin. Aynen. Kolay gelsin.
Tamam.
<laughs> Lavanta kolonyaları falan. Kokular hepsi burada. Standlar gezmeye devam edelim. Sonra geri geliriz.
Evet, el yapımı limonatalarımız, pestillerimiz, tarhanamız, el yapımı biberlerimiz.
Kolay gelsin ablacığım. He Hepsi de birbirinden güzel görünüyor vallahi.
Evet, yaprak sarması, elmalı pasta, biberli ekmek, kabak tatlımız.
Lezzetler. Oo, kabak tatlısı bak, herkes bu kıvamı bu şekli veremez ablacığım.
Evet, herkes veremez.
Elinize sağlık. Renk mükemmel güneş ışığıyla beraber. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Evet bakalım şöyle yandan. Çiğ köfteyi de düşünmüşler.
Çiğ köfte elli lira.
Aynen. Vallahi çok güzel. Değişiklik olmuş. Elinize sağlık.
Ayran on lira. Cevizimiz var, bir kilosu yüz yirmi lira.
Ceviz hala yüz yirmiden gidiyor değil mi? Tamam tamam süper. Oluyor oluyor. Bu sene biraz böyle. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi ortamın şenliği, cıvıl cıvıl olması güzel. Burada bal ürünleri, propolis vesaire diğer ürünler de var. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet de güzel görünüyor. Kolay gelsin abicim.
Teşekkürler.
Doğa.
Tattırabilirim isterseniz.
Vallahi sağ olun, teşekkür ederim ya. Hiç şey yapmayayım şimdi. İzleyicilerimize güzel bir görüntü sunsam bana yeterli.
O zaman şöyle yapalım.
Aynen, çok da güzel görünüyor maşallah. Bu portakal balı galiba, doğru mudur?
Bu kır çiçek balı.
E, kır çiçek balı mıdır?
Aynen. Şu da kartımız.
Lezzeti de gayet güzel.
Kanatlar burada. Merhabalar, merhabalar emmoğlu. Tescilli. Ha dur, tanıtım varmış.
Çok da güzel. Lezzetliymiş abicim.
Dilerseniz şu şekilde propolisimiz var.
Arılarınıza sağlık diyelim. Propolisi sıvı mı yaptınız?
Evet.
Hmm.
Şu şekilde polenlerimiz var.
Anladım. Polenlerle beraber.
Yeni ve değişik bir ürünümüz var. Şöyle bal sabunu.
Bal sabunu mu?
Evet.
İlk defa duydum bak bunu. Güzel olmuş abi.
Cilt nemlendirme özelliği var. Çok güzel.
Evet, izleyicilerimiz gördüler. Artık e, numarayı da aldınız.
Aynen. Dileyen isterse arılığımıza gelebilir yazın. Misafir ederiz.
Bakın sizleri arılara davet ediyorlar.
Aynen.
Eğer dilerseniz buyurun gelin. Çok da güzel ürünler görünüyor.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık abicim. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Görmüş olduğunuz gibi standlar bu şekilde devam ediyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yöresel lezzetler hepsi sıralanmış. Ablalarımızın eline sağlık.
Zeytinyağlı sarma.
Vallahi çok da güzel paket paket yapmışsın ablacığım. Eline sağlık. Çok da güzel olmuş.
Afiyet olsun alıcısına.
Burada biraz daha el emeği Takı ürünleri var. Çok da güzel görünüyor. Elinize sağlık ablacığım. Kolay gelsin.
Birer tane alıp gidebilirsiniz.
<laughs> İzleyen bayanların çok hoşuna gidecektir muhtemelen. Elinize sağlık. Çamlıyayla tarafından mısın abla yoksa?
Evet, ben Çamlıyayla'lıyım.
Çamlıyayla'nın zaten olmazsa olmaz iğne oyası değil mi ablacığım? Çok da güzel olmuş. Bizler de yakınız. Sebilliyiz zaten ya. Aşinayız. Çok da güzel yapmışsınız. Ben de aynı şekilde memnun oldum ablam. Kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Size de kolay gelsin. Bakın çok da güzel küpeler yapmışlar. Bayanların dikkatini çeker muhtemelen. Hepsi el emeği belli. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Kolay gelsin abicim.
Sağ olun.
Sizin stand da farklıymış. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Yine el emeği galiba hepsi.
Oldukça farklı ve oldukça Evet, evet, el emeği hepsi.
Çok da güzel olmuş.
Harika. Nasıl fiyatlarımız?
Yünlerden galiba.
Lira. Değişiyor hepsi detay ve boyutuna göre.
Güzel biblo şekline getirmişler. Vitrinlik ürünler olmuş. Kolay gelsin.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Sağ olun. Bu arada biraz sonra Ayşe Dinçer'in de konseri var. Konser öncesi hazırlıklar devam ediyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Biraz sonra biraz da eğlence. Hadi bakalım. İzlemeye devam edelim.
Hadi yap oğlum yap, hadi sen de yap. Yap lan hadi oyna.
Belediye Başkanı. Memnuniyetle çevreci. Mercan İklim ve Çevre Bilim Merkezi. Çöpten elektrik üretimi. Katı atık vahşi depolamaya son verilmesi. Güneş enerji santralleriyle elektrik üretimi. Yeşil Mersin Projesi. Kirliliğe karşı denizlerimizin etkin denetlenmesi.
Sağa sola sallanarak sallan da gel. Sarılalım ince bele sallan da gel. Vahap Başkanım özlemiştir bizim bu yarışmamızı. Kendisi defalarca şahit olmuştur. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Haydi bakalım. Avratlar, bağırıyoruz. Ne diye? Heriflerinize koçum benim diye. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Haydi o zaman. Koçum benim, al yanaklı. Koçum benim, bal dudaklı. Ee, şu hanımlardan çıkan sesi duyduk mu başkanım? Hangi dünyanın, Türkiye'nin neresinde, hangi memlekette böyle herifler koç gibi geziyor? Sebebi sizsiniz kızlar. Eller havada, hava. Alkışlar havada gelsin. Alkışlar havada. Eller, eller, hava. Eller havada. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi bu tarafa. Benim sevdiğim gibi sen beni hiç sevmedin. Leyla gibi geldim de Mecnun gibi sevmedim. Leyla gibi geldim de Mecnun gibi sevmedim. Yalan aşkın da yalan, yalan sevdan da yalan. Vurduğun sudan çölde senden bana tek kalan. Vurduğun sudan çölde senden bana tek kalan. Hadi, haydi. Güzel bir türküyle devam edelim. Evet, bu adam benim babam. Benim babam tanıyorsunuz değil mi? Evet. Bu adam benim babam. Tanımayan tanısın. Yakışıklı. Asıl Koçum Benim şarkısını ben ona söylüyorum, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Çapkınlığın kitabını yazar bu. Biliyorsunuz değil mi? Efendim?
Efendim mi?
Ben ne nerede gördüm ben çapkınlığımı? Camiden beri gelmiyorum ben. Kimlik bile camide bulundu.
Ahbap başkanım burada olsaydı o kimliği anlatsaydı be. Reci buldunuz mu? Tamam. Hadi. Emre babamı hemen güzel misafir et. Ben hemen türkülerimi söylemeye devam edeyim. Bana ne gidiyorsun, elleri seviyorsun, burada eriyorsa şerefsizden bana ne? Bana ne gidiyorsa, elleri seviyorsa, burada eriyorsa o kardeşten bana ne? Yemin ettim Allah'a, sevmem onu bir daha. Şerefsizden bana ne? Yemin ettim Allah'a, sevmem onu bir daha. Zaten girdi günaha, şerefsizden bana ne? Bana ne gidiyorsa, elleri seviyorsa, burada eriyorsa, o kalleşten bana ne? Bana ne gidiyorsa, elleri seviyorsa, burada eriyorsa, o nankörden bana ne? Haydi haydi. Kendime yar bulurum, her şeyi unuturum. Bundan sonra ona ne? Kendime yar bulurum, her şeyi unuturum. Ben de mutlu olurum, bundan sonra ona ne? Bana ne gidiyorsa, elleri seviyorsa, muradı eriyorsa, onun körden bana ne? Bana ne gidiyorsa, elleri seviyorsa, muradı eriyorsa, şerefsizden bana ne?
Gördüğünüz gibi her yerde böyle samimi konser göremezsiniz. Son derece renkli güzel kareler gördüğünüz üzere. Konser gayet güzel devam ediyor.
Ayıran ciğerine yağlı kurşun işleyen.
Arkamda Çad mevkiinin manzarası gördüğünüz gibi. Artık iki bin yirmi dört Nergis Festivali bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah devamı da seneye olur. Ee, videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden verdiğiniz destekler için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.